Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'a kaldığımız yerden, yani dördüncü bölümden devam edeceğiz. Ee, bu bölüm map'i dolaşacağız. Önemli ne yapabiliriz? Yeni skill'i buluruz büyük ihtimal. Hemen başlayalım. Ya ben demiştim zaten ilk bölümde ve önceki bölümlerde. Ben önceden oynamıştım. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl oldu. Tekrar çekiyorum bu seriyi. Neden? Eskiden sesim oturmamıştı. Velettim o zamanlar. Ee, o yüzden tekrar çekiyoruz ve şu an aynı gameplay süresindeyiz. Yani buradan sonra olacakları ben de bilmiyorum. Haritadaki geliştirmeleri tamamlarız zaten ilerledikçe. Sırf onun için para kasmayalım şu an. Haritada bir yerler. Nereye gidelim mesela? Sol tarafa gidelim bence. Aşağıda sol tarafa. Burada bir yer var mı? Var gözüküyor ama yok. What the fuck? Ha, orası burası. Aynen. Şuraya gidelim. Şurada da bir yer var. Bakalım burada ne varmış. Bu bölüm dediğim gibi haritayı keşfedeceğiz. Büyük ihtimal yeni power-up'ı açarız. Ya amına kevada. Ha. O tarz bir şey değil mi ya? Yok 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 yok. Biz burayı yapamayız. Bizde o skill yok. Bizde o beceri yok. Sesim kötü geliyor olabilir bu arada. Hastayım çünkü. Akra Primoge. Buraya gitmemiştik. Yeterli parayı topladığımız için geri dönmüştük. Haritayı geliştirmiştik. Bugün bu yola gideriz. Holy shit. Holy moly. O da ne? Lan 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 lan. Savaşın ortasında doğurdu pezevenk. Geberdi ama tüm para zehire. Lan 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 lan. Orospu çocuğu seni. Onlar ne? Geberiyorduk az kalsın, bir dakika. <coughs> Tavanda bir şey var gibi hissettiriyordu. Kurtuldu. Tamam. Hollow Knight'ın izlenmeleri biraz yerlerde. Gerçi son dönemlerde tüm serilerimin izlenmeleri yerde ama vazgeçmek istemiyorum. Aga.
Arkadaşlarımla hep dalga geçiyordum. Enes Batur'u geçeceğim bir gün, göreceksiniz diye. Enes Batur'u geçtim. Ama neye mal oldu? Oğlum iki adım yukarı çıksak üç tane para kozası varmış. Bunlara para kozası. Bunlar ne oluyor tam olarak bilmiyorum. O yüzden para diyorum. T L falan da demek istemiyorum. <laughs> Pul galiba bunlar ya. Pula benziyorlar. Aa, yol bulduk. Bir dakika, ben niye böyle vuruyorum ki? Şurada bir yer mi var? Yok, tamam. Şunları da toplayalım, gidelim. Şu an bununla fight atmak istemiyorum. Burada bir şey var mı? Var. Safir yapma. Yıkma odayı. Ee, burada bir yer var mı yukarısı hariç? Yukarısı hariç bir yer yok. Yukarı şu an çıkamıyoruz. Bir double jump gibi bir yetenek lazım sanırım. O yüzden bu tarafa gittik zaten. Üst tarafta da bank var. Bu taraftan bir yerlere devam edeceğiz. Altta para var. Bas bas paraları Leyla. Aynı zamanda merdivenden düşmemek için. Ama kanka. Ayıp ediyorsun kral, o ne? Amına koyduğum seni. Kral ne yapıyorsun, ayıp değil mi? Hayır. Paralarımı ver. Hemen bir haritaya bakmak istiyorum. Bak orada boss var. Boss'un solundaki yola gitmedik. Oraya gideceğiz. Bir de şurayı bir araştırmak istiyorum. Hem boss'un solundaki yola gideriz. Bura nere lan? Bura nere tam olarak? Aa, nereye geldik lan biz? Bu ne lan? Giremiyoruz. Neyse. Giremiyorsak siktir et. Tamam, buraya giremiyoruz. Oğlum biz kalem almadık mı? He, banka oturunca haritayı güncelliyormuş. Ben de diyorum niye yazmıyor. Banka ot-, ba-, banga ne ya? Of of. Banka oturmamız gerekiyor. Yani kaydetmemiz gerekiyor oyunu. Sağa gidelim. Allah Allah, buraya gelmedik mi biz ya? Buraya geldik diye hatırlıyorum. Aa, mini boss.
Biraz ayıp oldu. Biraz little bit. Ne yapıyorsun? Köşeye sıkıştırdı. Lan bana gelme. Ya ama kanki ne yapıyorsun? Ayıp değil mi kral? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi arkadaşlar bunun yaptığı? Sizi de bekliyorum. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Geber. İşte bu adamım elli para gibisi yok. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Aa, bu kadar çok da salmasaydın. Neyse. Bunlar bilinçsiz uçan böcekler sadece. Aa, o tek yemedi lan. Onun canı varmış da. Gidebiliriz. Güzel. Nereye düştüm lan ben öyle? Vuramadık ya. Neyse, can yenileyelim. Bir bank bulup bizim biri ağlıyor yukarı. Böcek mi o? Bank bulup bir dakika, bura nere? Of, Rus seni aptal. Aynı sopa sallar gibi iğneni savuruyorsun. Esmi, daha ne kadar derine inmeliyiz? Esmi kim lan? Hani sen de kimsin? Anladım. Eskişehir demek. Ne kadar da garip bir rüyaydı. Beni buralara kadar indirmiş. Beni bul... Bul... Beni bulmasaydın muhtemelen hiç uyanmayacaktım. Ben Cingöz. Genellikle toz ağızda usulcana yaşarım. Bu yıkıntıların havası bana pek yaramadı. Geri dönsem daha iyi olacak. Eğer yüzeye dönersen bana bir uğra. Muhtemelen yukarıda kalan tek sıcakkanlı vatandaş benim. Yardımının yardımın için sana doğru düzgün bir şekilde teşekkür etmek istiyorum. Bu galiba şey. En sağda kilitli taş kapı. O. Tekrar girelim. Ne olacak? Aynı konuşmayı mı yapıyoruz? Aha. Ahan da aha. Süper güçleri bu satacak sanırım, bilmiyorum. Ya da nasıl kazanıyorduk o ekstra güçleri ya. Bizim orada oyunu kaydetmemiz lazım. Oyunu kaydetmemiz lazım. Nereye geldik biz tam olarak? Buranın altından geçiyoruz şu an. Tam buranın altından geçerek döneriz aynı yere. Sıkıntı değil. Biz buraya gelmiştik. Burası o asansör gibi şeyin olduğu yer değil mi ya? Biz buraya geldik.
Boss'un olduğu yerden de gideriz de ben bir yukarı çıkıp bakmak istiyorum o adama. Ne satıyor, ne ediyor diye. Burası boss'a girdiğimiz yer zaten. Buraya da gideriz. Ha, şurada bir bank var. Dur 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 dur. Oraya oturalım. Harita güncellensin. Sonra biraz daha gezer, sonra yukarı çıkarız. En son ona bakarız yani. Kaydedelim. Haritamız bir güncellensin. Nereler açıldı? Bayağı bir yer açtık bu arada. Evet, haritamızı bayağı bir genişlettik. Orada da bank varmış bu arada. Ben görmemiştim. Ben nasıl görmedim onu? Yukarıda sanırım, o çıkamadığımız yerde. Uza lan. Atma o be. Yere vurma. Helal. Helal, güzel. kırk beş. Çok iyi hatta. Güzelden de öte yani kırk beş. Aga bu dikenlerden nasıl geçiliyor bilmiyorum. Manyakları vardır onun yapabilen de. Ben yapamam açıkçası. Bu zıplıyordu değil mi? Evet, ba- ba- bayağı paramız oldu bu arada. Daha yani oraya gidemeden. Daha yeni yeri keşfetmeden bayağı bir para biriktirdik mini boss sayesinde. Bunun kafası nereye gitmiş lan? Kafası vardı bunun. Ya içindeki şey... Aa, süper güç bu sanırım ya. Yo, bu sadece para ve bayağı bir para verdi. Holy shit man. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. dört yüz altmış iki. Daha fazla ilerlemeden önce dönsek mi? Buralara da bir bakalım ama. Biz bir dönelim bu arada. Burası sıkıntı gibi. Biz bir dönelim, geliştirmelerimizi yapalım. Sonra buraya tekrar ineriz. Tabii ben size buraları göstermem. Buraları hızlıca geçer gideriz. Bu arada Silksong'u da oynayacağız. Yeni çıkan oyunu. Ama ben daha bunu bitirmediğim için onu oynamayacağım yani. Bir şunu bitirem. Ya aslında ben bunu o seriyi önceden bir buçuk yıl önce çekmiştim ya. İzlenmedi diye devam etmemiştim. Ama kendim de oynamadım. Hani videosunu çekmediğim gibi. Ki iyi ki oynamamışım. Şu an videoda oynuyorum. Sanırım o abi satıyor şeyleri. Hemen bir sağa bakacağım bu arada. O büyük ihtimal sağa gitti. Çünkü başka bir yer yok yani. Sağda olması lazım. Allah Allah. Ama bu adamın geçebileceği başka bir yer var mı ki? Nerede satış yapıyor ki bu adam? Gerçi bana bir uğra dedi, satış yapıyorum demedi ki ya. Ben nasıl bir eşeğim ya. Adam satış yapmak zorunda mı amına koyayım? Neyse o zaman
<sighs> Bapanada.
ne alalım?
Satıcıların yerlerini gösteren bir şey. Haritada şu an başka şeyler almaya gerek yok. O yüzden hemen bir kaydedelim. Aa, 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 evet, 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 evet. Burasıymış. Satıcıymış lan. Abi ne haber abi?
Tivolen mas.
Merhaba, tekrar karşılaşacağız. Of, of, of. Merhaba, tekrar karşılaşacağımızı biliyordum. Küçük mağazamı nasıl buldun? Burada çok rahatım. Senin gibi gezginlere ufak ıvır zıvırlar satıyorum. Aşağılara seyahat etmeyi düşünüyorsan elimde hayatta kalma şansını arttırabilecek birkaç şey var.
Patmas Gio.
Bu ne mesela? Maske parçası dedi. Ne oldu?
Patmas Gio.
Maskeyi tamamlamamız mı lazım? Alalım. Bu ne? Ucuz. Alalım. Sıkıntı olmaz. Ama ne bu? Neyse. Bu süper güçleri satmıyormuş. Bu bambaşka bir şey satıyor. Hemen gidelim aşağı geri. Video kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoda ne yaptık? Yeni bir tüccar keşfettik.